Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Asabiyet ve Ehva bölümünü okuyoruz. dört bin yedi yüz doksan sekizinci hadis. Cündep İbni Abdullah radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki kim umumiye gayesi İslam olmayan bir bayrak altında bir asabiyete çağırırken veya bir asabiyete yardım ederken öldürürse onun ölümü cahiliye ölümü üzeridir. Müslümanlar için savaşmayan, Müslüman bayrağı altında savaşmayan, Müslüman sancağı altında savaşmayan ne olur? Hükmü çok zor değil. Yani sırf ırk için savaşırsa, ırk için savaşırsa hükmü çok zor değil bunun. Yani sen Müslümana saldıracaksın senin ırkından olmadığı için. dört bin yedi yüz doksan dokuzuncu hadis. Süraka İbni Malik el-Cüşemi radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki en hayırlınız zulme düşerek günah işlemekçe aşiretini müdafaa edendir. Bir insan kavmini sevebilir, ırkını sevebilir. Ama abartmaz, tapmaz. En üstün biz, biz seçilmişiz, öbürleri kötü değil ya. Ailen onlar seviyor. Tabii seveceksin yani. Sen Kürtsen Kürtleri seveceksin. Türksen Türkleri seveceksin. Japon'dan Japonları seveceksin. Ama abartmayacaksın. Ailen olarak seveceksin. Böyle damardaki kan asilliğinden falan değil. Ailen olarak seveceksin. Ama onlar bir haksızlık, bir zulüm yaptın da onları tutmayacaksın. Hakkı tutacaksın. dört bin sekiz yüzüncü hadis. Vasi İbn-i Eska radıyallahu anh anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü dedim. Asabiyet nedir? Asabiyet buyurdular. Zulümde kavmine yardım etmendir. Sen sırf senin ırkından diye, senin köylün diye haksızlık tutarsan gittin, mahvoldun. Sen Müslümansın sen. Müslüman böyle yapar mı? Bu Müslüman tavrı mı? Bu müşrik cahili Arapların tavrı zaten. dört bin sekiz yüz birinci hadis. Amr İbni Ebu Kurre anlatıyor. Huzeyfe radıyallahu anh Medain'de iken Resulullah Aleyhisselam'ın öfke haline ashabından bazılarına sarf ettiği sözlerini anlatıyordu. Huzeyfe'den bunları işitenlerden bir kısmı Selman radıyallahu anh'a gelip Huzeyfe'nin anlattıklarını kendisine söylüyorlardı. Selman da onlara Huzeyfe'nin söylediğini daha iyi bilir diyordu. Onlar da tekrar Huzeyfe'nin yanına dönüp kendisinin biz senin söylediklerini Selman'a sorduk. Ne tasdik etti ne de reddetti dediler. Bunun üzerine Huzeyfe Sebze tarlasında bulunan Selman radıyallahu anh'ın yanına gidip Resulullah Aleyhisselam'dan işittiğim şeyler hususunda beni niye tasdik etmedin diye sordu. Selman da Resulullah Aleyhisselam öfkelenir ve öfkeyken konuşurdu, razı olur ve rıza halinde de konuşurdu cevabını verdi ve sonra devamla ey Huzeyfe dedi. Sen kalplerde bir kısım insanlara sevgi, bir kısım insanlara da buz hasıl edip aralarında ihtilaf ve ayrılıklara sebep olan bu konuşmalardan vazgeçsen olmaz mı? Nitekim biliyorsun ki Resulullah Aleyhisselam bir gün hutbesinde şöyle buyurmuştu. Allah'ım ben senin katından bir garanti talep ediyorum. Ümmetimden kime öfkeli halimde haksız yere sebbetmiş veya lanetlemiş veya vurmuş veya incitmiş isem ki ben de Adem oğluyum, tıpkı onların öfkelenmeleri gibi öfkelenirim. Halbuki sen beni alemlere rahmet olarak gönderdin. Bu haksız sözümü o kimseler için kıyamet günü rahmet, zekat, ecir, yakınlık ve sesi tuhur kıl. Ta ki o vesileyle sana yaklaşsın. Ey Huzeyfe! Allah'a yemin olsun. Ya bu konuşmadan vazgeçeceksin yahut da seni Ömer İbn Hattab radıyallahu anh'a yazıp şikayet edeceğim. Velhamdülillah.